Selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aile keyfiniz yerinizdedir, gününüz çok güzel geçiyor. Tamam, adamlar geliyor. Bir dakika, buraya alan inşallah olmaz. Şu üçlü benim. Ha. Kanka bir tane adam yukarıdaki hangar tarafına gitti. En az bir kişi. Yani dikkatli gidelim bence oraya giderken. Bak bakın. Şu JV takımı var ya. Ve artı ben. Ben zaten Kaos timi. Ben Kaos time gitsem çok iyi oynarım aslında. Aha, mutantı da buldum. Allah dedim, onu alıyoruz. Dostlar ben mutant challenge çektim ama PUBG Mobile Lite'da. İzleyin görün, çok sardı beni. Oğlum lan 2 numara ne yapıyor? 2 numara kanka dikkatli ol, biri vardı. Lütfen ölme ya. Bu maç bizim, eminim. Bu maç bizim. Pompik. Kanka benim boş ne var? Şunu at Allah. Ben P92'yi niye almadım? Ay ya. Kanka bırak şunları. Al şunları. Ben P92'ciyim reis. P92 silahını en iyi kullanan insanım ben. Oğlum bizim takım ne ya? Vay be. Aslanlarıma ay. Ya yanaklı atmak zorundayım. Ne yapayım? Bir dakika, şunu al. Şunu at, şunu at, şunu at. Al al. Al al, Allah Allah Allah. Bir şuraya da uzi. Şimdilik böyle diyeceğim de bunu alacağım tabii ki de. Onu nasıl alayım? Oh, nice. Bir dakika. Çanta yok ya. Bir dakika. Aynen. Çok nice. Tam 2 leveli de bulduk. Aha, AKM. Oğlum niye Ben almadım. Cidden ben almadım bu arada. Kanka boş bunlar, bırak. Ben 130 tane o şeyi ne yapacağım? Ya alma şunu bak oğlum. Oyunu döveceğim ya. Oyunu dövmem. Ya Allah Allah. Tam. Flash at. Tamam, bu kadar zeka geliştirdim ve tamam.
Kanka çanta bulan olursa söyleyebilir mi? Çünkü hiç çantam yok da. Teşekkür ederim. Aa, bir dakika. Ne söylesinler, belki 2 level söylerler.
Enemies ahead!
Çünkü bunlar JV. Aha P92, vallahi P92. Ya oğlum ben almıyorum, vallahi almıyorum. Dostlar ben var ya TikTok'ta bir tane adam gördüm. Yani genelde bir adam yere bir atıyor. 2 mermide bitiriyor P92 ile.
Enemies ahead!
Kanka adam ha. Abi ya beni niye almıyor? Aa ya aha öyle gidersen. Oğlum bu niye beni almıyor? Bunlar Discord'dan mı konuşuyor yoksa ya? Kanka benim bunları ya aman ya Rabbim ya. Öf çok üzüldüm vallaha. Çünkü ben bu takımla kazanacağımıza inan. Aha o da gitti. Aman ya Rabbim, One Man Squad mı yoksa? Yoksa videoyu mu kapatsam ben çünkü böyle ya aman of ya. Aha bir dakika gördüm. Abi yere yat, yere yere. Lan şuraya yat. Ah, bir dakika. Onlar hatta birileri bir dakika nerede? Ay hiç dürbünüm yok. Aman ya. Ölüm nasıl ölmedim ben? Kanka burada bir sürü adam vardı. Adamlar. Dostlar bence orada. Bunlar bilerekten çıktı. Bunlar bilerekten öldü bunlar. Bakalım. Pusuculuk. Yılan yapmak. Hashtag 1. Aha bizimki o. Aha. Abi kaçacak onlar, bir dakika. Onlara mükemmel bir sprey atmam lazım. Buraya mı geliyorlar? Oy! Bir dakika. Bana görmemiştir herhalde ya.
Kanka ben yatıyorum. Tamam, sen de gittin. Dur zıplayacağım. Vallahi zıplayacağım. Alo ey. Ya kanka. Ya abi. Ben konuşacağım diyeceğim. Keşke arkadaş olsaydık. Sesim geliyor mu kanka? Keşke arkadaş olsaydık ya. Beraber hepsini öldürürdük. Sesim gidiyor mu? Abi bak. Ben bunların ikisini vardım. Bunların ikisini ben bitirirdim. Yani o kadar eminim. Sonra bunlar çıkardı oraya. Bunları da bitirirdim. Ya bu kadar eminim ya. Vallahi o kadar eminim. Ha ben sizi Yıldıray'la Muhammed'i bitirirdim de arkadaş olmadınız, ayıp ettiniz. Olsun. Üzüldüm. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Yazıklar olsun ya. Of. Dostlar bak, önceden olsa var ya, bak size ciddi ciddi söylüyorum. Her yani böyle yani böyle keşke öyle insanlar karşıma gelse. Ben bunların ikisini de bitirirdim ya. İki takım arasında kalmıştılar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Oğlum bu sesle benim şunu biraz kısmam lazım. Tamam. Bay bay.